İnsanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım için imza, bir imza da sen ver. Sevgili Kadıköylüler, sevgili İstanbullular, sevgili Türkiye'liler, sizden isteğimiz insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli ulaşım talebimize imzalarınızla destek olmanız. Eğer inanıyorsanız insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım insan hakkıdır diye imzalarınızı esirgemeyiniz. Talebimiz çok açık. Erişilebilir, özgürce dolaşılabilir, yaşanabilir, yaşanabilir insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım.
Bak iki maç söyleyeceğim sana.
beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı kanunda da tarif edilen bu isteğimizi paylaşarak gücümüze güç katmanızı istiyoruz. Sesimizi yük-, birlikte yükseltmek için bir imza da sen ver. Sevgili Kadıköylü, sevgili İstanbullu, sevgili Türkiye'li. Çok yalın, basit bir isteğimiz var. Diyoruz ki insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım bir lütuf değil, bir insan hakkıdır. Bu hakkı mücadele ederek alabileceğimizin bilincindeyiz. Mücadele yollarından biri de halkın ve kamuoyunun dikkatini bu alana odaklayıp destek sağlayarak yönetimler üzerinde baskı kurmaktır. Vereceğiniz imzalarınız sayesinde yönetimler üzerinde oluşturacağımız baskıyla insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım talebimiz gerçekleşebilir. Bu nedenle imzalarınızı esirgemeyiniz. Eğer inanıyorsanız insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım bir lütuf değil, insan hakkıdır. O halde imzalarınız bizimle olsun. Destekleriniz, yüreğiniz bizimle olsun.
beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı yasa, iki bin beş yılında yürürlüğe giren yasa, kamu kurumlarına yedi yıl süre tanıdı. Yaşam alanlarının erişilebilir bir biçimde dizayn edilmesi için.
Şuradan gideriz, buradan.
Fakat kamu yönetimleri insan odaklı değil, rant odaklı baktıkları için bizleri görmezden geldiler. Ve yaşam alanları, dolaşım alanları, hareket alanları hala risklerle dolu, tehlikelerle dolu ve kaza potansiyeli içermekte. Nitekim bunun örneklerini yaşıyoruz. Logar çukuruna düşen çocuğumuz, metro raylarına düşen Sara hastası arkadaşımız, görme engelli arkadaşımız. Örnekleri pek fazla görülen bu sorunun, sorunların üstesinden gelebilmenin tek yolu bir araya gelmek, yan yana durmak ve güç olmaktır. Güç olmanın yollarından biri de imza toplamak ve muhataplarına ulaştırmaktır. Vereceğiniz imzaları muhataplarına en kısa zamanda ulaştıracağımızdan emin olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, imzalarınızı bekliyorum. Atacağınız imzaların ciddiye alınmayacağını düşünmeyin sakın. Onlar ciddiye almasalar da biz ciddiye aldırmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Fark ettirmek zorundayız. Yanımızda bir, bir arada olduğumuzu göstermek zorundayız.
Ayhan.
Efendim bebeğim.
Canım benim.
Sevgili arkadaşlar, insanca bir kent, onurlu bir yaşam, engelsiz ve güvenli bir ulaşım için bir imza da sen ver.
İyi, hadi bakalım. Tamam, hadi bekliyorum.
Sevgili Kadıköy halkı, imzalarınızla destek olunuz. Niçin imza atacağınızı şöyle özetleyebiliriz. Biz insanca bir kent, onurlu bir yaşam istiyoruz. Bu yaşamda engelsiz ve güvenli bir ulaşım istiyoruz. Bunun için imzalarınızı istiyoruz.
Kadıköy'ün, Kadıköy olalı ne kadar duyarlı bir yerleşim olduğunu biliyoruz. Kadıköy'de yaşayanların duyarlı insanlar olduğunu biliyoruz. Bu duyarlılığın toplumsal bir enerjiye, toplum, toplumsal bir sese, toplumsal bir güce dönüşmesi için imzalarımızla yüreklerimizi yan yana getirebilir miyiz arkadaşlar? Yüreklerimiz yan yana gelirse, tek yürek olursak, sorunlarımızın üstesinden gelme konusunda daha etkin, daha kararlı oluruz. İmzalarınız gücümüzü ve enerjimizi artıracaktır. İmza geçmeyin. Nasıl? Kimsiniz siz? Kadıköy'de, evet. Siz ne veriyorsunuz? Veriyor tabii ki. Avrupa Birliği'nden engelleri kullanarak fon alıyorsunuz. Belediye olarak. Tamam, o zaman uzak durun. Uzak durun, bizi rahat bırakın. Tamam, sesimle bağırıyorum. Selami'yi getir, git.
Kötü niyetli olmayın. İyi niyetli olun.
Biz gayet iyi niyetliyiz. Bu, bunların hangi sesi duyuyorsun sen? Kaç desibel ölçer misin?
Ya ben ölçecek aletim yok. Sen bunu bir tut.
O zaman aletle dolaş. Bu senin görevin.
Senin görevin bağırmak mı?
Evet.
Ya topla tut şaka.
Benim görevim burada bağırmak. Sevgili Kadıköylüler.
Bırak Kadıköy. Kadıköy başka yerde.
Evet, Kadıköy.
Al şunu be. Al şunu.